Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şoktan şöylece bir bakındım. Artık hazır ürünlerden ne yapabiliriz diye. Şöyle kırmızı kadifeli pandispanyamız vardı. Kırmızı kadife pasta yapabileceğimiz. Ben de onu denemek istedim. Bakalım ne kadar başarılı olacağız, ne kadar tadı iyi olacak. Deneyelim istedim. Denememi istediğiniz ürünler varsa bu arada yorumlara yazabilirsiniz. Malzemelerle başlayalım. Malzemelerimiz şöyle hazır pandispanyamız var. Bu Kırgızistanların kullandığı malako krema için kullanacağız. Ama siz normal krema tarifi isterseniz hemen yukarıda çıkacak şimdi. Krem şanti, çikolatam ve süslemek için bisküvim, işte şekerlemelerim falan olacak. Malzemeler bu kadar. Hadi başlayalım. Pandispanyamız böyle çok tatlış bir pembe renkte çıkıyor. Ben krem şantimi 2 paket kullandım. İçine malako ekliyorum. Dediğim gibi siz benim verdiğim pastacı kreması tarifini deneyebilirsiniz. Ben göz kararı hemen iç dolgumu yapacağım. Bunu karıştırıp geliyorum. Evet, şimdi ben pandispanyalarımı yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar her birini sütle ıslattım. Görebilirsiniz. Kekimizi biraz yumuşattım. Şöyle malako ve krem şantiyi çırptığımda böyle bir kıvamı oldu. Tadı mükemmel. Şöyle. Mutlaka bunu deneyin. Bulabilirseniz. İkiye böleceğim. Dışını beyaz, içini çikolatalı yapacağım çünkü. Biraz çikolata erittim. Bunu hemen renklendirip iç dolguya geçiyorum. İçi için yaptığım ganaj böyle kıvamı. Şimdi bunu iç dolgusu olarak buna yayacağım güzelce. İç dolgumuzu koyduktan sonra parça pul çikolata ekledim, muz ekledim. Zaten ganajımı da eklemiştim. Üstünün kapağını kapatacağım. Şimdi kalan beyaz ganajımı da ekliyorum. Güzelce sıvayacağım. Siz bunu renklendirebilirsiniz gıda boyasıyla falan. Dış ganajını da koyduk ama bilerek tamamen sıvamadık. Akıp kendi halini bulsun istedik. Kenarlardan da görüyorsunuz. Bilerek tamamen sıvamadım. Şimdi kenarlarını işte Oreo'dur, normal bisküvidir, jelibondur vesaire de süslemesine geçeceğiz. Ben hemen süsleyeyim, size son halini göstereyim. Evet, yaklaşık 5-6 dakikada yapıp hazırladığımız böyle şipşak pastamız hazır. Bakalım tadı nasıl oldu? Keki pandispanyası gerçekten aldığımızda değdi mi? Evet, pastamız gayet güzel oldu bence. Hazır. Hadi şimdi tadalım. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Biraz kocaman bir dilim oldu ama. Uy, rengine bak. Çok güzel duruyor. Evet, şöyle pembiş kırmızı kadife pastamız hazır. İçi böyle pespembe, dışarısı bembeyaz, üstüne de çikolatalı bisküvilerimiz var. Siz vaktiniz varsa en az bir saat dolapta bekletin. Ben şimdi video uzamasın diye hemen tadına bakacağım şöyle. O zaman bir tadına bakıyorum.
Oo.
Üf, bence gayet denemeye değer.
O zaman bu tarifi mutlaka deneyin. Ne yapıyorsunuz? Hemen aşağıdan YouTube kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Şu tatlışı mutlaka deneyin be. Hem de çok ucuz.